Yok eyvallahım. Yok artık eyvallahım yalana dolana, yalandan yüzüme gülene, yalan yanlış sevene, yalan da olsa sevmeyene. Yok eyvallah. Kalmadı artık inanç bende, ne aşka ne de sevdaya, ne Mecnun ne de Leyla'ya. Gecem güne varmadı, günümse hiçbir umut olmadı bana. Merdiven dayadı yaşım kırka, yok artık. Yok eyvallahım, yok sana. Yalandan peri masallarına, o pembe hayallere, saçma sapan rüyalara, yalanlara. Yok ihtiyacım yok sana. Kalmadı. Kalmadı ne bir damla ne de bir zerre, bir zerre aşk sana. Etmem artık eyvallah, eylemem sana. Sevsen de sevmesen de sen, sen yangınlarla gelmem. Gelemem artık, gelmem sana. Yalvarsan da gel, gel diye bana, ölsen de uğruma. Yok artık ihtiyacım ne sana ne de senin o olmayan vicdanına. Acıma zaten, sakın ha, sakın acıma, acıyarak asla, asla bakma, bakma bana. Bir gün ölürsem aşkın uğruna, gelme sakın gelme mezarıma. Yok artık eyvallahım sende olan o hakkıma, etme, sakın ha, sakın etme sen de, sen de helal bana. Varsa eğer biraz benden kalan sana, yok eyvallahım, yok artık. Yok o sende kalana. Gelmem, gelemem artık sana. Cennet olsan her gün bana. Kalırım tam ortada, aralarda ve de ve de o arasatta. Geçmem o gönül köpründen, sırat da olsa o aşkın senin bana. Öyle kızgın, öyle kırgınım ki aşkın ve sevdana. En büyük ödül olsan sen, yok eyvallahım, yok artık, yok benim senin, senin o aşkına.
Zindan da olsa yaşadığım ve yaşayacağım her günüm artık bana. Çeksem de acıyı ızdırabı, sigaram da duman gibi. Hapsetsem hepsini ciğerlerime. Yok eyvallahım, yok artık ne sana, ne sevdana, ne de, ne de olmayan o aşkına. Kalmadı bende senden ne bir zerre, ne de bir parça şu gönlümde. Yok eyvallahım, yok artık. Yalandan, yalan umutlara, yalan düşlere. Etmem eyvallah artık sana, cennet olsan sen bana. Yok eyvallahım, ne sana, ne de, ne de senden olacak o mutluluğa. Yok eyvallahım, yok sana. Zindanda olsa her günüm, her gecem, her anım, aldığım her nefes ızdırap olsa bana. Sızlansam, ağlasam, kaptırsam da kendimi sevdana, aşkına ve, ve o muhteşem bakışlarına. Hiç gülmesem, ömür boyu ağlayıp sızlansam, yansam da uğruna sonsuza. Yok artık, yok eyvallahım senin aşkına. Yok, yok eyvallahım o, o senli sevdalara. Atan, atan sensin, satan sensin. Bir gün olsun dönüp bakmayan, nasıl, nasıl yandığımı, nasıl sevdiğimi sormayan. Ağlatan, sızlatan, yakan da sensin. Olsun, olsun ne olursa olsun. Yok eyvallahım, yok eyvallahım, yok sana. Yok eyvallahım senin, senin yalandan bakmana, yalandan ağlamana, yalandan yanmana bana. Yok eyvallahım senden, senden, senden gelecek olan, gelmeyen, gelmeyen o mutluluğa. Yok eyvallahım, yok sana. Yok eyvallahım, yok sana. Yok sana. Etmem eyvallah, etmem eyvallah artık her gün, her gün cennet olsan, her gün cennet olsan sen bana. Yok eyvallah, yok artık, yok artık, yok artık sana, yok sana.